Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün annemle beraber.
Evet, e, elimizde küçük bir oyun var. Rory'nin hikaye küpleri. E, şimdi bunu açacağız. Bakalım, çok minik duruyor aslında. Sanki işe yaramayacak bir şey gibi duruyor. Ama inanılmaz hayal gücünü e, güçlendiren ve geliştiren, e, düşünmeyi sağlayan bir oyun aslında.
Evet.
Evet. Denizciğim, ne var sence? Bir salla bakalım. Nasıl bir ses geliyor? Evet. Boncuk gibi sesler geliyor. Aç bakalım neler çıkacak içerisinden.
Evet. Dün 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 dün.
Evet. İçerisinden şöyle yapalım, gösterelim. dokuz tane küp var. Şu şekilde çıkaralım. altı yaş üstü çocuklar için uygun. Bunlar e, pirinçten yapılmış.
Pirinç mi?
Evet, e, bu küpler yani zar şeklinde aslında her yüzeyinde farklı bir şekil var. Amaç e, bu e, küpleri attığım zaman karışık bir şekilde bir hikaye oluşturabilmek, o hikayenin devamını getirebilmek. Bunu iki kişiyle de oynayabilirsiniz. E, ya da e, grup şeklinde de oynanabilecek çok keyifli bir hikaye üretme oyunu aslında.
Evet.
Evet Denizciğim, yapalım bakalım. Şimdi şu önümüze düşecek şekilde elinde böyle karıştır. Evet, şöyle önümüze düşecek şekilde koyalım. Evet, şöyle koyalım, tamam. Sırasıyla bir tanesini seç ve sana, e, bize bakan yüzeyi söylememiz gerekiyor. Hikayeyi oluşturalım. Bir varmış, bir yokmuş.
Bir yokmuş.
Seç bakalım bir tane.
Bir çocuk paraşütle iniyormuş.
Önce gö-, ay, şöyle yapalım önce. Şimdi denize bakan yüzeyinde paraşüt var. E, Deniz bu paraşütü, e, cümle içerisinde kullanması gerekiyor hikaye oluştururken. Bir çocuk, söyleyelim şöyle, bir çocuk paraşütle...
Çocuk atlıyordu.
Tamam, bir dakika devam edelim şimdi, cümlemize devam edelim. Hayır, karıştırmak yok, sadece gelen yüzü söyleyeceğiz. Bu yüz gelmişti. Paraşütle denizin üstünden, üstünden aşağıya doğru süzülüyordu. Devam edelim. Buraya koyduk.
Ve çok mutluydu.
Evet, e, yüzü o kadar mutluydu ki, e, mutluluktan havada kahkahalar atıyordu. Daha da dur, uzun cümleler kuralım.
Sonra bir anda şimşek çaktı.
Tamam, e, bunu, bununla ilgili birkaç cümle söylemen gerekiyor ama daha uzun bir hikaye olsun. E, gökten bir ses geldi.
O bir şimşekti.
E, şimşek sesiydi. Bulutların birbirine yaklaştığını gören çocuk ani bir hızla şimşeğin çaktığını da gördü. Birden heyecana kapıldı ve aşağı inmek için çabaladı. Devam edelim.
Ama korktu.
Hangisi? Hangi şey geldi? Bakayım bir.
Ama korktu, endişelendi.
Ha, evet. Burada evet, e, kor-, endişeli bir yüz ifadesi var. Birdenbire endişelenmeye başladı. Sen de devam edebilirsin. Endişelendi ve içini bir korku sardı.
Sardı ve saat geçti.
Başka ne olabilir? Bakalım.
Giderek saat hava kararmaya başlamıştı ve saat sekizi gösteriyordu. Çocuk hala çok endişeliydi ve hala havadaydı değil mi paraşütüyle birlikte?
Evet.
Evet, devam edelim. Dakikalar geçmek bilmiyordu. Değil mi? Bunları ne yapıyorum? Cümle içerisinde kullanıyorum. Devam edelim.
Ve bir tane ağaca düştü.
Evet. Şöyle yapalım mı? Paraşütü bir ağacın dalına takıldı.
Evet.
Evet. Ee, o sırada devam edelim. O sırada neydi şeyin üzerinde?
Da e, bir mıknatıs sesi geldi.
Bir şeyin kendini çektiğini hissetti. Paraşütündeki iplerin ucunda metal çubuklar vardı. Bu metal çubuklar bir şey tarafından çekiliyordu. Etrafına baktığında bunun büyük bir mıknatıs olduğunu gördü.
Hayır. O bir tek korktu ama onu bir canavar sandı.
Evet, ha, mıknatısı aslında önce mıknatıs olduğunu anlamadı. Onu bir canavara benzetti değil mi?
Evet.
Evet ama onun canavar olmadığını, bir mıknatıs gölgesi olduğunu ve daha sonra baktığında bunun bir mıknatıs olduğunu gördü.
Dönü. Olduğunu.
Güzel. Ve ne oradaki?
Ve sonra eve gidip kitap okudu.
Oradaki küp ne? Ha.
Kitap.
Ha, en sonunda da kitap çıkmış. Daha sonra şöyle diyelim onun yerine, mesela eve gidip kitap okudu değil de daha sonra bu yaşadıklarını bir kitap haline getirerek e, evet bunları yazdı.
Yazdı.
Kitabın adını da ne koysun Deniz? Deniz'in Maceraları. Nasıl?
İyi.
Evet. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Tamam.